Sağlık sigortası. Aksigorta'dan.
Hissedebilirsin. Tadabilirsin. Ve görebilirsin. Terlediğinde sudan fazlasını kaybedersin. Gatorade, terle atılan sodyum ve potasyum gibi temel öğeleri geri kazandırır. Hiçbir şey atletlere kaybettikleri sıvıyı, gücü ve enerjiyi Gatorade'den daha iyi geri kazandıramaz. Gatorade, dünyanın bir numaralı spor içeceği.
iki yüz elli bin liralar hazır mı? Gelin birlikte bir deney yapalım. Parayı avucumuzda bir dakika ısıtalım. iki yüz elli bin lira tam bir dakikada ısınırken, Ferroli Kombi bu parayla evinizi tam iki buçuk saat ısıtıyor. Ferroli Kombi, evinizin güneşi.
Memleketinizden uzaklarda sevdikleriniz için çalışıyorsunuz. Şimdi onların ihtiyaçlarını anında karşılamanın çok kolay, hızlı ve güvenli bir yolu var. Uluslararası para gönderiminde tam yüz elli yıllık uzmanlık ve tecrübeye sahip Western Union. Türkiye genelinde bin sekiz yüzün üzerindeki anlaşmalı noktasıyla banka hesabı gerekmeksizin sevdiklerinizin ihtiyaçlarını anında karşılayın. Western Union.
Serin yazlar, mavi rüyalar. Blue Safe Mavi Kale ile yaz mevsimleri serin ve konforlu geçiyor. Doğru seçim yapan apartman yöneticileri rahatça uyuyor. Blue Safe Mavi Kale, E O T A testinden geçen ilk ve tek dış cephe mantolama sistemi.
İlk adımlarımı senle attım, senle yattım, senle kalktım, ayakkabım.
Ayakkabı Dünyası.
Her sabah tıraştan yanan, gerilen, tahriş olan cildinizi ferahlatmak için şekilden şekile girersiniz.
Hoşça kal canım.
Oysa tıraş keyfi tıraştan sonra başlar. Nivea For Men Balsam, vitaminler ve nemlendiricilerle tıraştan sonra cildinizi ferahlatır, rahatlatır ve bakım sağlar. Nivea For Men. Erkekçe bakım.
Doğru seçim yapan apartman yöneticileri rahatça uyuyor. Blue Safe Mavi Kale, E O T A testinden geçen ilk ve tek dış cephe mantolama sistemi.
Gurur dolu bir dönemin hikayesi. Fenerbahçe, Kuruluştan Kurtuluşa V C D'si geliyor. Fenerbahçe efsanesinin doğuşu, savaş cephelerinde şehit düşen Fenerbahçeli futbolcular, işgal altındaki İstanbul'da Fenerbahçe'nin Türk halkına yaşattığı zaferler, kahramanlık hikayeleri ve Atatürk'ün Fenerbahçe için söyledikleri, bilinmeyen yönleriyle Fenerbahçe'nin şanlı tarihi, orijinal, ekip film hazırladı. Gururla izleyin, nesilden nesile saklayın. Fenerbahçe, Kuruluştan Kurtuluşa V C D'si Sabah Hediyeli Sinema Salonu gazetesiyle yarın bayinizde. Gerçek Fenerliysen sakın kaçırma.
Koltuğa mı yapıştın? Hadi kalk.
Canım istemiyor. Saçım o kadar çabuk yağlanıyor ki ağırlaşıp kafama yapışıyor. Bu sönük saçlarla koltuğa da yapışırım tabii.
Dert etme. Limonlu yeşil çay sana, limon ve yeşil çay özlü Blendax da saçının yağlanma sorununa iyi gelir.
Limon ve yeşil çay özleri saçı ideal yağ dengesine kavuşturur, çabuk yağlanan saçlar bile dolgun görünür.
Aa.
Şş, baksana. Aa! Bunlar birdi, iki olmuş ya.
Yeni limon ve yeşil çay özlü Blendax. Baş döndüren dolgun saçlar.
Blendax'la Akademi Türkiye Carrefour'da başınızı döndürüyor. Carrefour'dan Blendax alan herkes Akademi Türkiye evinde star adaylarıyla tanışma şansını yakalıyor. Haydi Carrefour'a!
Ahmet Altan'ın yeni kitabı İçimizde Bir Yer çıktı. Okumak herkesin hakkı.
Ö S S'ye geri sayım sürüyor. Tüm adaylara Ö S S Sayısal Eğitim C D'si geliyor. Marmara Soft'un uzmanlığıyla tek C D'de beş kitaba otuz iki dergiye eşit bilgi. Fizikten kimyaya, biyolojiden matematiğe, geometriye tüm konuların detaylı anlatımı, çözümleriyle birlikte tam beş bin soru. Konulara özel testler, geçmiş yıllarda Ö S S'de çıkan sorular. Çözün, seviyenizi görün, çözün, eksiklerinizi tamamlayın. Ö S S sınavına dört dörtlük hazırlanın. Ö S S Sayısal Eğitim C D'li Sinema Salonu gazetesi yarın bayinizde. Yanında sabahta hediye. Kaçırmayın.
Şimdi Okey birbirinden farklı tam altı çeşit.
Ama çabuk seçin.
Hayatın ritmini Rio ile yakalayın.
mister Muscle'ın sunduğu Patron Kim'de bu hafta.
Sibel? Seni masanın köşesiyle yalnız bırakmamı ister misin?
Sence hangi tarafa gitmemiz lazım?
Hmm. Bu taraf.
Güzel, o zaman bu tarafa gidiyoruz, yürü.
Tipik sosyalleşmeyi inkar vakası. Genelde savaşa gidip gelen insanlarda görülür. Sen daha önce hiç savaşa gittin mi Mert?
Ben annemi özledim ya.
Cem, o ikisi ne yapıyor?
Biri hasta, diğeri de onu iyi ediyor.
Kendim Ben kaçar.
İzleyin, kahkahanın tadını çıkarın. Patron Kim yepyeni bölümüyle yarın akşam A T V'de.
Patron kim bilmek lazım.